Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vassaynel insane bi valideyhi ihsana. Evet. Allah Teala buyuruyor ki ve vassayna, şimdi biz vasiyet ettik. Burada diyor ki Allah emreder, vasiyet etmez yani. Emrettik biz. Ne insanı neyi? Bir valideyhi, anne babasına ihsanın iyilik yapmasını emrettik. Evet. Hameletü, onu taşır ümmü annesi, yani o bir kimseye diyelim. Nasıl? Kürhan, zorlukla. İşte 9 aylık hamilelik süresini düşün yani. Ve vazatu kurhan, onu zorlukla doğurur. Yani hamile kalması, taşıması, işte efendim doğurması o annesi için zorluklar içinde kalmaktır. Evet. Ve hamluhu, onu taşıması yani hamilelik süresi ve fisaluhu, onu işte emzirip memeden kesme, sütten kesmesi diyelim. Selasüne şahran, 30 aydır demiş bak. Şimdi İmam-ı Azam Efendimiz demiş ki bir çocuk en kısa sürede 6 aylık olabiliyormuş yani çocuk. 6 aylık. Yani erken doğum oluyor ya.
Evet.
6 aylık. Sütte 2 sene, 30 ay. Bu en azı. En azı yani. 9 ay olursa mesela o zaman 30 aydan 9 aya düşecek. O zaman 21 ay emzirecek bak. Yani bu çocuğun hamilelik ve emzirme süresi 30 ay. 9 ay doyarsa işte yani kaç aylık doğurdu? 8 aylık. Ne kaldı? 22 ay. 22 ay annesinin emzirmesi gerekir diyor. Ondan sonra emzirmesin diyor yani mesela. Evet. Hatta ta ki iza belaga eşdehu, gücüne ulaşıncaya kadar Allah Teala ne yapar onu? İşte onun gücünü, kuvvetini verir. Çocuk doğdu, yetişti mesela. Ve belaga ulaştı erbağine seneten, 40 sene geçti. Bu da yani insan yaşının diyor tam olgunlaştığı, mükemmel olduğu bir zaman 40 yaşı, yani aklın tam oturduğu. İşte bak bütün peygamberler 40 yaşında gelmiş. Peygamberimiz de 40 yaşından sonra peygamberlik gelmiş. Evet.
Her peygamber 40 yaşında mı geldi?
Yok hayır yani işte o şeyin İsa Aleyhisselam zaten öldüğünde 33 yaşındaydı mesela.
Evet. Evet.
Yani bu peygamberlere yani şey böyle yani yaşın tam olgun olduğu zaman peygamberimiz de 40 yaşından sonra bir peygamber olmuş. Evet. Gale der ki Rabbi Rabbim evzihni, beni sevk et, beni yönlendir. Neye? En eşkura nimeteke. Sana nasıl şükredeceğime yönlendir. Yani sana nasıl şükredeceğimi bana öğret. Elleti o ki enamte aleyh, sen bana nimet verdin. Verdiğin nimetlere nasıl şükredeceğimi bana öğret, beni yönlendir. Ve ala valideyi, anne babama da verdin. Evet. Ve en amele salihen, salih amel yapmamızı da bana öğret. Yani teşvik et, yani yönlendir ne demek? Öğret yani, evet. Öyle ki terzahu, razı olacağım bak. Razı olacağın salih amel yapmamı da beni teşvik et. Ve eslih li, benim için düzelt. Fi zürriyetim, zürriyetimi yani zürriyetimden de insanlar olsun. Yani arkamdan gelenler işte çoluğumdan çocuğumdan salih kimseler de olsun diye Allah Teala dua eder. İnni ben tüptü ileyke. Sana tövbe ettim. Yani günahlarımdan dolayı diyelim. Ve inni ben minel müslümin, Müslümanlardan oldum diye Allah'tan böyle bu şeyleri kendine nasip etmesini dua şeklinde ister diyor insan diyor. Evet.
Ülaike onlar var işte ellezine netekabbelu anhum. İşte Allah Teala diyor ki biz onlardan kabul ederiz. Allah Teala yani dualarını efendim ahsene ma amilu, yaptıkları en güzel şekilde kabul ederiz. Yani böyle samimi olaraktan Allah'tan efendim diyelim ki kendisini nasıl bana diyor bak bana nasıl sana razı olacağın ibadet yapmayı nasip et diyor. Evet. Efendim amilus ve amilü amellerini ve netecavüzü vazgeçeriz. Neden? An seyyat kötülüklerinden vazgeçeriz. Yani böyle samimi olaraktan dua eden kullarımıza fi ashabil cennet. Onlar da cennet ashabı içinde diyor olurlar. Evet. Vade sıdkı. İşte bu doğruluk vaadidir. Ellezi ki kânü idiler yuaduna. Onlara bu vaat olunuyordu. Yani onlara vaat olan doğruluk vaadi cennettir. Onlar cennete girip orada kalacaklardı diyelim. Evet. Vellezi o kimse ki gâledir li valideyhi. Anne babasına nedir? Üffindir. Üf der. Bu üf kelimesi yeter demek. Yeter. Ya yeter galiba bundan sonra daha der. Hani derler ya mesela. Hani üf. Lekuma size. Üf olsun size. Ya da yeter olsun size. Etaidanini beni efendim zorluyor musunuz? Ne diyelim? Benim başıma mı kalkıyorsunuz? En uhrice çıkacağımı ya da çıkarılacağımı. Fakat haletil kurunu min kabl. Benden önce nice kavimler geldi geçti. Hiç onlar içinden bir tane çıkan var mı? Geri dönen var mı da siz bana tekrar dirileceğiniz, orada hesap görüp işte orada ceza göreceğimizi beni tehdit ediyorsunuz. Yeter diye annesine babasına diyor böyle ne diyelim kızar, öfkelenir, evet. Ve hüma o annesi babası derler ki yestaisanillah Allah'tan yardım dileyerekten şöyle derler bak anne babası çocuk öyle deyince efendim veyleke amin. Veyleke yazıklar olsun sana amin iman et derler anne babası Allah'tan yardım dileyerekten ona böyle derler. İnne vaadallahu hakkun. Muhakkak ki Allah'ın vaadi haktır. Allah cennet cehennem var diyorsa, ahiret var diyorsa, kurulacak diyorsa mutlaka o gerçekleşecektir. Evet. Feyegulu der ki o zaman o çocuk annesine babasına ma haza bu değildir illa ancak sizin dedikleriniz esadurul evvel evvelkilerin masallarıdır. Öyle dirilmek bilmem falan diye bir şey yoktur diye annesinin babasının teklifini kabul etmez diyor. Evet.
Böyle bir olay mı olmuş yoksa misal mi olmuş?
Bu işte şeyin öldürdüğü çocuk olduğu söyleniyor bu. İşte hani Hızır Aleyhisselam bir çocuğu öldürüyor ya.
He, he, he.
Annesi babası salih kimselerden. Fakat çocuk annesi babası çocuğu çok seviyor. Onu azdırmasından korktu da öldürdük diyor ya.
Hı hı.
Allah alem bu onunla örtüşüyor hocam. Yani şey olaraktan.
Ama onun böyle olacağı anlatılıyor herhalde. Olmuş küçükken öldü ya.
İşte he.
He.
Bu da zaten şimdi hani daha çocuk Yani şey olduğu yaşı belli değil ki. Bu da küçük yani.
Evet, yaşı belli.
Evet. Bilmiyorum, Allah alem, evet. Ulaike onlar var ya ellezine hak aleyhimül kavle. İşte böyle yapan kimseler, yani böyle Allah'ın ayetlerine, kitaplarına, eskilerin masalları iftira diyen kimseler fi ümemin ümmetler içindedirler. Hangi ümmetler? Kad halet min kablihim, onlardan önce gelmiş geçmiş. Kimden? Minel cinni vel insi. İnsanlardan ve cinlerden gelmiş geçmiş ümmetler içindedirler. Onlar içinde olacaklardır. İnnehum onlar kânu hasirin, kendilerini hüsran uğratmış, zarar etmiş, cehennemlik kimselerden olmuşlardır diyelim. Evet. Ve li kullun derecatun, her bir için bir derece vardır. Herkes kendi yaptığı amele göre orada cennette, cehennemde bir derecesi olacak. Mimma amelu, yaptığı amellerden dolayı herkesin bir derecesi vardır. Ve li yüveffiyehum, onlara ödenir. Amelum, ameller diyor ki tam, tam ödenir. Yani herkesin amelin karşılığı tam verilir. Ve hum onlar la yuzlemun, zulme uğramaz. Yani orada hiç kimse Allah Teala zulmetmez. Yani yapmadığı bir günah ona yazmaz. Efendim yaptığını efendim silmez, eksiltmez. Ama Allah Teala diyor sadece yaptığı güzel amelleri sevap yönünden kat kat fazla artırabilir. Evet. Ve yemegün yurazun, arz olunlar ellezine keferu. Kafirler nereye? Alennâr. Cehenneme arz olunlar. Cehenneme atılırlar. Onlara şöyle denilir. Ezhebtüm tayyibatukum. Size verdiğimiz nimetleri, güzel temiz şeyleri heba ettiniz, giderdiniz, götürdünüz, değerlendiremediniz. Fî hayatikum dünya, dünya hayatında onlar işte diyelim ki yediniz, içtiniz ama gereğini yapmadınız, şükrünü idare etmediniz. Efendim. Vestantemtüm biha. Onlarla da faydalandınız. Verdiğimiz nimetlere faydalandınız. O zaman felyeme bugün tüczevne cezalandıracaksınız. Neyle? Azabel hun. Alçaltılmış bir azapla işte. Cehennemde işte insanlar diyor, eller ayakları bağlı, boyunlarını halkalar var, zincirlerle bağlanmış diyelim. Dar bir yerlere atılacak. Allah muhafaza yani. Evet. Bima kuntum testekburune. Kibirlenmeniz sebebiyle o alçak azapla efendim ne yapacaksınız? Cezalandıracaksınız. Fil arzı, yeryüzünde bak. Yeryüzünde ne yaptınız? Kibirlendiğinizden dolayı bir gayri hakkın, haksız yere Allah Teala sizi bir damla sudan yarattığı halde ne yaptınız? Allah'a haşa, Allah'a isyan ettiniz. Evet. Ve bima kuntum tefsukun. Ve bile bile günah işleyip yeryüzünde fesat çıkardığınızda, fasıklık yaptığınızdan dolayı cehennemde bu azabı tadacaksınız diye onlara söylenir demiş. Evet. Sadakallahül azim diye.